Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Free Fire oynuyoruz. Yeni güncelleme geldi arkadaşlar. Hemen sizlere göstereyim şöyle. Bir elmasa yeni gelen karakteri alabiliriz. Ronaldo yani. Bunun sonra şöyle şans otomatına girelim. Benim iki tane şeyim vardı. Hepsine ikisinden de bir tane evrim taşı, bir tane de şey geldi. Şablon geldi. Bunu alacağız. Şunu. Terliği için alacağım bunu arkadaşlar. Hemen şöyle bir elmasımızı yatıralım. Arkadaşlar. Şunu şöyle açalım. Evet. Geldi mi? Geldi arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz için Krono. Hızlı kuşan diyelim. Bakalım nasıl bir şeymiş. Kombinimizi yapalım. Şuradan şöyle yapalım da şu saçı normal yapalım. Nasıl? Ya da şöyle mi kalsın ya? Böyle kalsın. Şimdi hemen şeyi alalım. <clears throat> Pardon, şans otomatindakini. Atölyenin. Gir diyorum. İlk defa şablonundan bir şey alacağım böyle. Değiştir diyorum. Değiştirdim. Tebrikler. Şöyle gördüğünüz gibi. İlk defa aldım. Bunu hemen açalım sizlerle birlikte. Kasa. Paket. Açayım mı arkadaşlar? Terlik çok efsane ya abi. Açtım. Hadi yüklen. İnternet olsun. İnternet yavaş çekiyor. Neyse. Ah tamam. Şimdi bakalım o şeye. Terliğe. Hop. Abi efsane ya. Böyle kalsın. Şimdi Krono'yla bir maç yapalım hemen. <clears throat> Ben oyuna gireyim hemen. Fark ettim şunları ilk önce şey yapalım. İlk önce aktif. Şunları bir yetenek kuşanılabilir. Her karakterde. Ha. O zaman ne kullanalım? Hiç de değil de bu değil. Çılgın hareketleri kullanalım. Sonra arşivden hemen yükseltelim. 4 seviye kartı vardı çünkü bende. Yükselttik. Hemen başlayayım ben. Girdi arkadaşlar, şu şeyi kapatalım. Şöyle yeni kombinimizle bir oynatalım hemen.
Selam. Ya Alon'un şeyini de bassaydık da keşke işte. Yani sadece bir karakteri kullanılmasa çok süper olur da. Olmuyor ama. Hani kimse yok. Baysana lan. Sağa gidiyor. Onu bayıltayım bari lan. Hayır lan. Ya ne oldu lan? Hayır. Orada da ölüyormuş bu ara. Hop kazandık. Böyle oynanır işte. Aa, bana mı? Dur hemen gidip gidelim. Ya hesabı başka biri girdi. Hemen şey yaparım. Girelim hemen. Ya videonun kısa olmasını istemiyorum. Yeniden başlanıyor. Oyuna girerse çok severim arkadaşlar. Çok sevinirim de. Heh, tamam. Ben hemen geçsin. Geldi. Şöyle yüklensin. Hadi. Hadi lan. Bot mu oynuyor acaba? Bak bana biri sıkıyor. Şöyle sesini açalım. Aa, ölmüşüm ki. Gel kurtar. Aferin bot. Ne almışım? Vektör mü almışım? İyi. Oha. Pink. Yüksel. Lan oğlum. Ha, bana nasıl vurdu ya? İlk bana <laughs> bir şarjörü bana sıktı. Diğer şarjörü ona sıktı. <laughs> Güzeldi. Ne alayım? Desert alacağım. Biraz kafa atmaya çalışacağım. Hani geçen hani şuradan gitmiştim ya. Famas'ta. Ben onu hiç unutmuyorum ya lan. Allah'ım yarabbim ya. Hiç unutmuyorum var ya onu. Çok güzel ya. Karakterin özelliği. Ben hep bunu kullanırım. Bu karakteri kullanırım. Bak şimdi. Oha. Ya AP de almazsın. Canı fullleyelim. Onun 90 canını götürdüm. Onu 300 vurmazsa iyidir. Lan lan lan. Bu sıkma lan, sıkma lan, sıkma. Panik yaptım ve şey oldu. Lan kasıyor. Dur kassan gitsin. Tamam.
Şuradan sıkarsam var ya, belki kafa gidebilir. Oha! Abi ne? Abi pinge bak. Gel. Al beni. Alsana. Oğlum pinge bak lan. Ananı avradım. Ne? Abi ping şu an felaket. Niye böyle oldu? Full. Bir dakika bakayım. İnternetten sıkıntısı yaşıyoruz. Şunu diye değiştireyim. Bir telekom yap. Allah Allah. Öldük. Büyük ihtimal öldük. Ya şu düzelsin geliyorum ya. Bağlantısı gene. Evet geldik. 4300 param var. Şöyle bir A2 halim. Şöyle para kalmış. 300. Bunu da harcayacak şöyle. Tamam. Böyle birazcık şey yapacağız. Ne oldu lan? Bakta mı kaldım yoksa bana mı öyle geliyor? Tamam. Hah. 80, 77, 90. Her zaman aynı ping. Bir tanesi hile mi ben anlayamadım bak. Şu anda çok şey oynuyorum ya. Veresiye mi? Deneyeyim ki. Lan lan arkada adam var. Lan niye ping böyle ya? Anlamıyorum. Ping güzel. Abi arama bak, arama. Arama. Hesabı giren benim hesap da bu. Ortak kullanıyoruz. O giriyor. Girmesini istemiyorum ben. Bak.
Oğlum düzelsin mi? Durayım ben böyle. Abim. Neyse, videomuzun sonuna gelelim ya. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.